Ve ben başörtüsü örten kızlara hak veriyorum. O çocukların ne günahı var? Harp okuluna almıyorlar İmam Hatip Lisesi'nden çıkanları. Yanlış. Yasa yapmışım. Öbür fakültelere giriyorlar da niye harp okuluna girmesin? Ee, ne o, ordu devrimci, ordu Kemalist. Böyle şey olur mu? Oraya da girmeliler. Ve ben başörtüsü örten kızlara hak veriyorum. O çocukların ne günahı var? Başından beri din dersini, İslamlık dersini ve yalnız Sünnilik mezhebini okut onlara. Ondan sonra e, saçının telini kendi mahremi dışında kimseye göstermeyecek. Ondan sonra da üniversiteye girince saçını aç, ne o Kemalizm olacak bu. Bu yanlış. Yani yasalar baştan yanlış yapılmıştır. Kimse ses çıkarmamıştır. Aydınlar susmuştur. Birkaç aydın, çok e, çok az sayıda aydın bunlara karşı gelmiştir. Çoğunluk onlardadır. Bugün parlamentoya dolmuşlardır. Bakanlıklara dolmuşlardır. E, bakan, e, devlet mekanizmasının her tarafına dolmuşlardır. Ve her gün daha bunlar artıyor. Ama ben ne istiyorum? Tabii o söyledikleri çok doğru. Hoşgörüyle bakmak gerekiyor. Ben Müslümanlara hoşgörüyle bakıyorum. Yalnız Müslümanlara değil, Hristiyanlara da, bütün dinlere hoşgörüyle bakıyorum. İsterse puta tapsın ona da, isterse doğaya tapsın ona da hoşgörüyle bakıyorum ve bakılmasını istiyorum. Ama bugün bakılmıyor bunlara. Ee,